Merhaba arkadaşlar. Akbank davet et davet et kazan kampanyasından bir kişi davet ederse iki yüz elli, toplam dört kişi davet ederse bir milyar veriyor. Kodunuz kullanacak. Kim sizin o kodu kullanırsa kazanıyor. Her şey burada anlatıyor. Burası, burada Akbank Mobil indiriyorsunuz. Ondan sonra bunu iyice okuyacaksınız. Peki bu nasıl alacağız? Biz nasıl hesap açıyoruz? Akbank Mobil basıyoruz. Devam ediyoruz. Burada Akbank müşteri olmak istiyoruz. Burada devam ediyoruz. Bilgileri dolduruyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Ondan sonra buraya basıyoruz. Devam ediyoruz. Bu bilgi girdikten sonra e, müşteri temsilcisi görüntülü görüşme yapıyorsunuz. Kaydoluyorsun. Kaydolduğun zaman artık e, kampanya şeye yere giriyorsunuz. Orada siz de kodunu paylaşabilirsiniz. Orada siz de kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardır. Herkes sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.